Arkadaşlar Instagram hesabımıza girdikten sonra gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde takipçilerimiz bedava bir şekilde gelmiş. Selam dostlar, ben Lazy, kanalıma hoş geldiniz. Dostlarım bu videomuzda sizlere nasıl kendinize takipçimax nokta com sitesi sayesinde Instagram'da ücretsiz ve şifresiz bir şekilde takipçi hilesi yapabilirsiniz, bunu göstereceğim. Dostlarım bu site sayesinde Instagram'da hiçbir şekilde arkadaşlar bir kuruş bile vermeden takipçinizi artırabiliyorsunuz. Ve bedava arkadaşlar, söylediğim gibi. Şimdi dostlar sizlere de bu sitenin e, linkini açıklama kısmında verdim, tıklıyorsunuz, sizleri direkt siteye açacaktır arkadaşlar. Bizleri böyle bir ana sayfa karşılıyor gördüğünüz gibi. Şimdi dostlar buraya bir tane fake hesabıyla giriş yapmamız gerekiyor. Bakın orijinal hesap değil. Gidip kendinize bir tane fake hesap açıyorsunuz. Açtıktan sonra fake hesaba da bir tane profil resmi koyuyorsunuz ki kendinize takipçi gönderebilelim. Şimdi geliyorsunuz. Geldikten sonra bakın yukarıda mavi giriş işareti var ya da Instagram ile giriş var. Tıklıyorsunuz bir tane. Giriş ekranı açıldı. Giriş ekranı açıldıktan sonra arkadaşlar burada önemli uyarı var. Bu önemli uyarıyı kesinlikle okuyun arkadaşlar. Şimdi dostlar buraya açtığımız fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazıyoruz. Ben de hemen yazıp geliyorum. Şimdi dostlar açtığım fake hesabın kullanıcı adını ve şifresini yazdıktan sonra giriş yapa tıklıyorum ve giriş yapmasını bekliyorum. Böyle bir hata verirse arkadaşlar tekrardan giriş yapa tıklıyorsunuz ve direkt giriş yapacaktır. Gördüğünüz gibi direkt giriş yaptım. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar bizleri böyle bir site karşılıyor gördüğünüz gibi ana sayfa falan filan her şey var. Dostlarım bu siteden sadece kendinize takipçi değil, beğenme, yorum, izlenme, kaydetme, görüntülenme, yani takipçi, bunların hepsini de gönderebiliyorsunuz dostlarım. Her saat başı bu arada arkadaşlar, yani tek seferlik değil, yani her saat başı mesela saat birde gönderdiğiniz saat ikide gelip tekrar siteye giriş yaparak kendinize takipçi gönderebilirsiniz. Yani tek seferlik değildir, her saat kendinize takipçinizi gönderebilirsiniz. Şimdi dostlar burada yüz elli yazıyor. yüz elliye bir kez tıklıyoruz. yüz elliye tıkladıktan hemen sonra arkadaşlar burada takipçi göndereceğimiz kullanıcı adı yazmamız için bir yer çıktı. Hemen ben buraya mesela alt tire izleyeyim. Alt tire yazıyorum. Siz de aynen benim gibi yazıyorsunuz. Sonra buradan kullanıcıyı tıklıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hesabınız herkese açık olsun ki takipçiler sorunsuz bir şekilde gönderilsin. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi direkt hesabımızı buldu. Hemen buraya arkadaşlar yüz elli, burayı silip buraya yüz elli yazıyoruz arkadaşlar. yüz elli yazıyoruz. yüz elli yazdıktan sonra buradan gönderelim başlata tıklıyoruz arkadaşlar ve bizlere yüz yirmi saniye veriyor. yüz yirmi saniye içerisinde arkadaşlar yüz elli takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderilecektir arkadaşlar. Ve söylediğim gibi her saat başı gelip kendimize takipçimize gönderebileceğiz. Şimdi dostlar burası biraz uzun sürüyor. Ben hemen burayı hızlandırıp geliyorum. Arkadaşlar hemen geldim, gördüğünüz gibi yüz elli takipçimize sorunsuz bir şekilde gönderilmiştir arkadaşlar. Yani söylediğim gibi bu site sayesinde arkadaşlar on numara bir şekilde takipçinizi bedava, şifresiz ve hızlı bir şekilde arttırabiliyorsunuz ve her saat başı dostlarım. Bir de arkadaşlar söylediğim gibi beğenme, yorum, izlenme, kaydetme, görüntüleme, hikaye izlenme, hikaye görüntüleme, bunların hepsini de gönderebiliyorsunuz dostlarım. Benim diyeceklerim bu kadardı. Artık arkadaşlar size kalmıştır. Siteyi nasıl kullanacaksanız kullanabilirsiniz. Her neyse benim diyeceklerim bu kadardı. Destek amaçlı aşağıdan bu videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.